Jovano, Jovanke, kraj Vardaro sediš, mori belo platno beliš, belo platno beliš dušo, se na gore gledaš. Kraj Vardaro sediš, mori belo platno beliš, belo platno beliš dušo, se na gore gledaš.
Beni bu kadar alıştırma kendine.
Neden öyle söylüyorsun?
Hayat. Belki bir şey olur. Ya da benimle ilgili kafanda kuşkular vardır. Soramıyor. Dile dökemiyorsundur.
Feride, soru dedin de aklıma geldi. Yarın hemen yüzüklerimizi takalım mı?
Kamran,
Nişan yüzüklerimizi. Nişanlanmayacak mıyız?
sen de diğer herkes gibi merak etmiyor musun? Selim'in bana dokunup dokunmadığını.
Etmiyorum. Ben seni rencide edecek hiçbir şeyi merak etmiyorum. Ben seni merak ediyorum. Ellerini, gözlerini, yarınımızı.
Fakat dokunmadı. Yemin ederim Kamran. Eğer öyle bir şey olsaydı şu an ben burada olmazdım. Kıyardım canıma.
Şşş. Feride, artık umutsuzluklardan söz etmek yok. Yarın senin, benim. Yarın bizim. Hı?
Tvoja majka mori, tebe ne te pušta, so mene da dojdeš dušo, srce moje Jovano.
Gel bakalım, gel. Hı-hı. Çok mu sıcak Feride? Soğutayım mı?
Kamran,
Hı. Çok acıktın değil mi? Hı hı.
ben bir karar verdim.
Feride, ne olduğunu sormaya çekiniyorum.
Ya, aslında çok da hoşuna gidecek bir şeydi ama...
On iki çocuk istiyorsun.
Hayır, değil. Hayatta en önemli olan şeyin aile olduğunu anladım.
Hı hı.
Sen haklıydın. Anadolu'ya gidersek orada gezerken birbirimizi kaybedebiliriz. Bu yüzden ileride muallimlik yapmayabilirim. Ama diplomamı alacağım. Olur mu?
Feride, muallimlik senin en büyük hayalindi. Bence buna şimdi karar vermeyelim. Sen bir diplomanı al. Ondan sonra düşünürüz. Gel bakayım. Bir. Gel. Bir. Hmm. Bir.
Ah.
Evet. Biz yarın nişan yüzüklerimizi takmaya karar verdik.
Oh ne ala ne ala.
Allah, ne aceleniz var çocuğum. İki ayağımızı bir pabuca sokacaksınız.
Anneciğim endişe etme. Biz öyle büyük bir merasim istemiyoruz zaten.
Aa, hiç olur mu öyle şey? Sen benim tek erkek çocuğumsun. Aa, az bekleyin. Sabredin hele.
Anne, aklında ne varsa sil at onları rica ederim.
İyi, sileyim atayım. Siz o evde neler olduğunu bana bir anlatın, ben de öyle silip atayım.
Anne, evet o evde iyi şeyler olmadı. Ama senin tahmin ettiğin gibi şeyler de olmadı.
Öyle mi Feride?
Besime Hanım. Yeter.
Yeter, yeter anne. Biz burada neler konuşuyoruz? Hala inanamıyorum şu söylediklerine. Bu evde kazanlar böyle kaynıyorsa, kim bilir başka evlerde nasıl kaynıyordur?
Ben de ondan endişeleniyorum ya çocuğum.
Endişeye mahal yok. Ben Feride'nin başını önüne eğdirmem.
İyi, ne istiyorsanız onu yapın.
Biz istediğimizi söyledik. Yarın nişan. O kadar. Hadi Feride.
Ay sanki Allah Allah.
Anne! Feride benim sevdiğim kız. Senin de gelinin olmasını istediğin yeğenin. Rica ediyorum. Başkalarının söylediği laflarla kafanızın içini çöplüğe çevirmeyin.
Ben ne dedim şimdi? Merak etmek de suç. Allah Allah. Tamam takılsın yüzükler. Ben ikinizle de gurur duyarım.
Hadi Feride. Feride, annemin söylediklerini alamıyorsun değil mi?
Ben onun için fırtınada yakılacak ilk çırayım Kamran.
Feride, böyle söyleme, çok üzülürüm.
E öyle Kamran.
Annemi biliyorsun. Başkalarının ne düşündüğü, ne söylediğiyle çok fazla ilgileniyor. Beni mi izliyordun?
Bu kadar sağlam yüreğini göğsünün neresinde sakladın merak ediyorum.
Teveccühünüz. Sevdiceğimden öğrendiğim çok şey var diyelim.
Yok Kamran. Sandığımdan çok daha büyük bir kalbim varmış. Gözümde büyüttüğümden fazlasıymışsın. Nasıl gururluyum. Seni sevmekle nasıl onore oluyorum bir bilsen.
Feride, bana güzel sözler söylemiyorsun diyordum ama doz aşımı oldu bu da. <laughs> Kahve içelim mi?
Dün gece de uyumadın. Ama onun yerine sana bir süt ısıtabilirim.
Süt mü?
Hı hı. E ben senin için sevmediğim bir sürü bir sürü yemeği yedim. Sen de süt iç.
Peki tamam.
İyi hadi getiriyorum.
Tamam. Dur yardım edeyim, dur.
Şunu serelim evvela.
Hadi gel şöyle.
Bundan sonra seni muhafaza etmek benim vazifem.
Başka vazifelerin neymiş?
Seni mutlu etmek.
Mutlu olmak. Bana karşı tek sorumluluğun mutlu olmak Feride. Yarın yeni bir gün. Hayatımızda yepyeni bir sayfa açılacak.
Ve her şey çok daha güzel olacak. Buna inanmak istiyorum.
İnan. İnan buna. Bak. Bu bahçede. Bu bahçede çocuklarımız koşturacak. Biz de bu günleri yad edeceğiz.
Çocuklarımız mı?
Çocuklarımız ya.
Benden anne olur mu ki Kamran? Yapamam ki ben. Elime yüzüme bulaştırırım.
Senden muhteşem bir anne olur.
Severim. Muhakkak çok severim. Ama ben senin kadar emin değilim.
Mühim olan çok sevmek değil ki. Herkes çok sever çocuğunu. Ama çok sevmek yetmez. Mühim olan güzel sevmek. Kimse senin kadar güzel sevemez Feride.
Duydunuz mu?
Gördünüz mü?
Günaydın.
Günaydın. Günüm seninle aydın. Nasıl, heyecanlı mısın?
Sen?
Ben de, ben de çok heyecanlıyım. Hadi seni rahat bırakayım da işlerini hallet. Gelin hanım.
Kamran.
Hı.
Ben nişan elbisemi bulamıyorum.
Müjgan'a soralım. Müjgan. Feride nişan elbisesini bulamıyormuş.
Hmm. Onu teyzem kaldırdı galiba.
Ya. Sen benim yerime isteyebilir misin Müjgan abla?
Olur, tabii isterim.
Dur dur siz ilgilenin, içeride ilgilenin.
Efendim, en iyi talebem Kamran'ın bu mutlu gününde bana bu vazifeyi bahşettiğiniz için minnettarım. Aziz dostum Seyfettin, benden yüzükleri takmamı istediğinde ne yalan söyleyeyim, biraz telaşa kapıldım. Çünkü geleneklerinize yeterince vakıf değilim. Sürçülisan edersem affola.
Baban nerede?
Buradaydı az evvel.
Git bul çocuğum.
Kamran mektebe geldiğinde gözlerinden ateş çıkan parlak, pırıl pırıl, istidatlı bir delikanlıydı. Çok da çapkındı ha.
Hmm, hocam, evlenmeden dul bırakacaksınız beni.
Aa, kızımız her şeyi baştan bilmeli. Değil mi efendim? Gizlimiz saklımız yok. İşte ben o vakit Kamran Bey evladımızın zehir gibi bir hekim olacağını biliyordum. Derslerinde çalışkan, hanımlara rağmen başarılı, vazifesine ve bilme aşık bir delikanlıydı. Evet. Ne diyordum?
Neredesin sen?
Buradayım, geldim.
Hocam, artık şu yüzükleri taksak diyorum.
Evet. Seyfettin Bey de geldiğine göre hayırlı uğurlu olsun kızım.
Müjgan. Necmiye nerede?
Feride.
Hmm.
Utanacak bir şey yok. Herkes tanıyorsun zaten.
Her gününüz baldan tatlı olsun. Hadi bakalım ağız tadıyla inşallah.
Eh, biz en iyisi yok. Yemeyecektik zaten. Değil mi Feride? Yemeyecektik biz.
Yemeyiz zaten. E be önünüze koyun da.
Yemeyecektik.
Siz bilirsiniz koyun. Sen sanki çok rahatsın. Hiç heyecanlı değilsin.
Rahatım, hiç heyecanlı değilim tabii.
Hmm, maşallah.
Ee Mirim, düğün ne zaman?
Çocuklar ne zaman isterse biz hazırız.
Mektep bitince inşallah.
Kamran, bunlar hemen torun isterler ona göre.
Lazar amca.
Feride çok yoruldu. Biz artık müsaade isteyelim. İstirahate çekilmesi lazım. Öyle değil mi Feride? Evet.
Hekimliğinizi de hemen gösterdiniz.
Kusura bakmayın.
Yavrum, sen de eşlik et. Adettendir.
Maşallah size hemşire. Ah, hemşirem çok güzel oldu.
Canım.
Kamran abi senin de.
Sizi tekrar tebrik ederim. Hayat yolunda asla birbirinizin elini bırakmayın.
Bırakmayız, hiç merak etmeyin. Bırakmayız.
Sağ olun. Mutluluklar Ferideciğim.
Merci, monsieur.
Tekrar tebrik ederim.
Merci.
Monsieur. Tebrikler.
Merci mademoiselle.
Saadetler diliyorum.
Merci.
Ne yalan söyleyeyim, başlangıçta sizi hiç tasvip etmedim. Hele mektepte. Çok endişelendirdiniz beni. Fakat şimdi böyle görünce çok güzelsiniz, çok. Öyle bir bir olmuşsunuz ki sanki biriniz göz, diğeri bebeği. Değil mi masör? Mutluluklar.
Merci.
İyi ki kavuşmuşsunuz.
Merci, ma sœur.
Yardım edeyim mi?
Çok güzelsiniz. Çok tatlısınız yahu ama benim size baktıkça gülesim geliyor. <laughs> Şşt! Siz pıkırdamayın rica ediyorum. Süzüm süzüm süzüleceksiniz siz. Adettendir.
Aa, Feride'nin maşallahı var. Aşağıda nasıl süzülüyordu öyle?
Hmm, öyleydi. E, senin de benden aşağı kalır yanın vardı sanki.
Feride, kirpiklerinin farkında değilsin. Böyle kıpır kıpırdı.
Öyle miydi? Hiç farkında değilim. Ne zaman normale döneceğiz acaba?
Ben bir çıkayım. Siz normale dönersiniz.
Çok tuhaf hissediyorum.
Ben de. Ben de. Elim ayağım titriyordu aşağıda. O kadar heyecanlıyım ki. O kadar mutluyum ki.
Hmm. Kabul ediyorsun demek ki heyecanlı olduğunu.
Tabii ki. Çok heyecanlıyım. Feride. Rüyada gibiyim.
Hiç uyanmak istemiyorsun değil mi?
Hiç.
Ben de. Hele o kabustan sonra.
Bitti Feride. Bitti. Bir daha seni yanımdan hiç ayırmayacağım. Bencilliğime yenilip gururuma teslim olmayacağım. Merak etme. Hep yanındayım. Ama sen de tek başına her şeyi göğüslemeye kalkışmayacaksın. Tamam mı?
Söz. Küçük çocuklar saçımı çekse bile gelip sana şikayet edeceğim.
Tamam.
Feride, ben o günü düşündükçe, o çaresizlikle, o korkuyla tek başına her şeyin üstesinden gelmeye çalıştığını düşündükçe kendime o kadar kızıyorum ki. Ben seni anlayamadım. Anlayamadım Feride. Bir de gücendim, darıldım sana. Selim seni daha evvel de rahatsız etmiş. Ama sen korkudan kimseye bir şey diyememişsin. Karanlığın içindeki büzüşmüş küçücük Feride'yi düşündükçe onu görüyor gibi oluyorum. Şarkı söylüyor. Çok korkuyor. Ama bense o karanlığın nerede olduğunu bilmiyordum.
Sen her şeye rağmen beni çekip çıkardın o karanlıktan. Bana ışık oldun. Beni hayata döndürdün. Kamran, sen beni ölümün koynundan çekip çıkardın. Yemin ederim ben bir seni yaşayacağım. Bir sana yaşayacağım. Kim ne derse desin umurumda bile değil. Sen bana can oldun, ben de canımın kıymetini bileceğim.
Kim kime can oldu acaba? Kim? Kim?